Arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz yeniden. Clash of Clans'ımızın 3. bölümüyle sizlerleyiz. Sanırsam 3. bölümdü. İlk önce bir savaşımıza gideceğiz. Biliyorsunuz günlük bayağı bir video atıyorum. Bu 5. videom sanırsam. 3-4 video demiştim ama ilk bölümlerden olduğundan dolayı birazcık daha çoğaltayım dedim arkadaşlar, ne yapabilirim yani baskıyı. Buna da almayacağım. Pusu yükseklere biraz daha ganimeti faslı olanları da alacağım. Mesela buna da alabilirim ama imkanım biraz az. Çünkü okçuları biraz fena değil yani. Güçlü de değil ama yani. Ondan sonraki videomda belediyeyi bese basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ona haber vereyim. Yorumlarda bas derseniz basacağım. Basma derseniz basmayacağım arkadaşlar. Hani bas deyin çünkü geliştirecek bir şey kalmadı. Duvar kaldı sadece yani. Buna dalsak mı? Dalsak mı? Dalsak mı? Dalalım arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten buradan. Hop, şunları çabuk buraya. Abiciğim, abi. 3 tane yeter mi diye düşünüyorum. Yetmeyecek. Büyük bir ihtimalle. Yetmedi arkadaşlar. Yetmedi. Da. Yetmedi. Böyleyse belasına var mısın ya? Da. Olmadı. Alamadık. Ağlayacağım ya. Nasıl almam abi? Sonu nasıl gözden kaçırırım? İnanamıyorum hakikaten. Hakikaten de böyle bir şey Türkiye'de yok. Allah seni belanı vermesin. Ananı, bacını, kocanı, na. Bu ne biçim iştir ya? Yürü git arkadaşım, yürü git ya. Defol ya. Bu ne arkadaşlar? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne de bu ne? Çok kötü oldu ya. Gerçekten de yani. Üzüldüm ya. Şöyle bir de bu nasıl olsa geliyor. İnşallah bunu geçeriz. Geçmezsek yani. Sinirleneceğim arkadaşlar. Bir açmıştım en son. Şunları atalım şöyle. İki tanesini oraya fırlattık. Bir de baksana, bak bak bak. Bak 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 bak. En azından biraz olduk. Adam alır mı? Adam belki alır benden 31 kupa. Ama bir yıldız alamadı. Bir yıldız alamaz arkadaşlar. Ben öyle bekliyorum yani. Evet. Da sıfır yapmış.
Neden ki? Acaba bilgi mi yoktu? Bilmiyorum yani. 20 dakika gidiyor. Videoyu biraz uzun yapacağım arkadaşlar. Uzun tutacağım. Çok uzun tutacağım. Yani. Bunu böyle yapalım. Tamam. Bir hemen buraya girelim. Bu da olmuş. Buna savaşa gidelim hemen. Dun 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 dun. İki buradan. Birazcık bundan. Nasıl da tadı. Güzelse ben. Nasıl arkadaşlar? Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Biliyorsunuz abonem çok az ama kanala yani yeni video yüklemeye başladım. Yeni açmadım ama videolar gelecek yani baya baya gelecek. Biraz bilerek yapmadım. Bir kenarda var mı yok bir şey, tamam atmayalım zaten bunlar buraya alır diye düşünüyorum ben. Kanalıma lütfen abone olun ve videomu beğenin. Yanlışlıkla bastım ya. Bundan sonra yarın da sabah gibi yani Minecraft atacağım. Minecraft videomda inşallah çok ama çok güzel olmasını bekliyorum. İkinci bölüm olacak. İlk videom adlı bir baslık vardı Minecraft'ta. Onun ikinci bölüm arkadaşlar. Şöyle. Bu köyü alır mıyız? Alacağız. Süre yetmeme imkanı gibi bir olasılık var mı? Yok gözüküyor arkadaşlar. Yani bunları ortada geçersin falan işte. Alacağız büyük bir ihtimalle. 11 kupa kazanacağız. Bundan sonra da güzel yani. Bence dedim yani güzel. Yani ben sizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olana yeniden diyorum, abone olun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Ben de size abone olayım. Videolarımı beğenin, videolarımı izleyin. Takip edin beni. Bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, aldık. Güzel. Benim bir tane daha hesabım var. O hesap çok ama daha güçlü. Ama inşaatçısı neredeyse hiç yok arkadaşlar. Ondan çok kötü arkadaşlar hakikaten de. İnşaatçısı 2 tane arkadaşlar. Yani biliyor musun? Belediyesi ise 9. İnşaatçısı ise 2. Az inşaatçılı bir SEO. O tabletimden çektiğimden dolayı bundan atamıyorum. Şöyle bundan da hemen savaşa girelim. Bir linke getirelim ya. Yani bu. Ben bunu böyle bir almak istiyorum arkadaşlar. Al sana. Al bana. Al bana kocaman. Ben yapmayacaktım bunu Hüseyin. Yapmayacaktım bunu. Neden yaptım ben bunu? Neden yaptım ben bunu? Ama imkanım var mı? Var. Tamam. Yüksek hatta. Tamam ya. Aldım, güzel. Güzel oldu. Bayağı bir. Yani güzel gidiyor diyoruz. O uyarı içinde pardon arkadaşlar. Alır mıyız? Burada bitirsek. Adam üçlemiz olamaz yani arkadaşlar, değil mi? Mantıklı üçleyemez yani. Çok zor çünkü. Ben bitirmeyi talep ediyorum. Lütfen tamam artık. Hatta adam 39 asamaz. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Evet. Na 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 na. Du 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 du. Videoyu burada kapatsak mı? 8 dakika olmuş ama doğrusu. Kısa olmuş. Hakikaten de bayağı kısa olmuş ya. Arkadaşlar ne dersiniz, kapatalım mı? Ben uzun video sevmiyorum ki. İşte basacağım. Hani sonra ben balon basacağım. Sevmiyorum. Bravo bana arkadaşlar. Bravo hakikaten de. Ya basacağım diyor, bir saldırı yapalım ondan sonra. İsterseniz bir saldırı daha yapalım bunda. O zaman bitirelim.
Yani son saldırı olsun, evet. Hemen ama biraz güçlü köy çıktı karşımıza. Gerçekten de güçlü köy. Sinsi okçularla hallederiz bu işi diye düşünüyorum. Bomba çıkacaktı belliydi. Bunları buraya koyalım. Ondan sonra sinsi okçularımızı şuraya koyalım. Sinsi okçular orayı alabilir. Ama imkanı var. Büyük. Ama küçük liste, evet. Küçük liste. Evet arkadaşlar. Alamadım. Alamadım. Neden alamadın? Neden alamadın? Ulan senin belanı vermesin. Vermesin diyorum senin belanı vermesin abi. Tamam mı? Vermesin. Vermesin senin belanı işte. Vermesin. At füzü, aferin. Bak artistliğine bak. Su milyon artistliğine bak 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 bak. Ben şimdi nesi bitti, tamamdır. Ne edeceksin acaba? Ne yapacaksın acaba? Ben şimdi seni almaz mıyım? Hı? Hı? Almaz mıyım ben seni? 10 dakikamız arkadaşlar bu arada. Öf, kaybettik ya. Kötü oldu. O zaman biz burada bitirelim videomuzu. Yani kısa diyorum biliyorsunuz. Bayağı kısa. Yani günlük çok atıyorum. Yani çok atıyorum. Çok atıyorum yani günlük. Çok ama çok atıyorum. Küfür etmiş bir tane oyuncu da onu bilirdim. Evet, burada kapatalım. Görüşürüz. Yarın bye. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Bye.